Türkiye'de KÖYALTI Yerleşmeleri. Köyaltı yerleşmelerinden geçici olanlar oba, dam, dalyan, kom, yayla, ağıl gibi. Sürekli yerleşmeler mahalle, divan, çiftlik, mezra. Gelin bunları harita üzerinde inceleyelim. Türkiye'de KÖYALTI Yerleşmeleri konusu. Arkadaşlar Ege bölgesinden başlamak istiyorum. Ege bölgesinde dam diye göstermişim. Dam dediğim bir köyaltı yerleşmesidir ve geçici bir köyaltı yerleşmesidir. Dam ülkemizde Ege bölgesinde yapılan küçükbaş hayvancılığa verilen addır. Yani insanlar Ege bölgesinde geçici olarak gidiyorlar. Küçükbaş hayvancılık yapıyorlar. Orada kurduğu yerleşmeye dam diyoruz. Bir altında dalyan var. Dalyan balıkçılıktır arkadaşlar. Burada balık çiftlikleri var. Ve bununla uğraşan insanların kaldığı yerleşim birimine biz dalyan adını veriyoruz. Ülkemizde dalyan gene dam gibi Ege bölgesinde fazladır. Dalyan neden Ege bölgesinde fazladır? Çünkü Ege bölgesinde koy ve körfez fazladır. Ege bölgesinde koy ve körfez fazla. Hemen bir koyun ya da körfezin önü kapanıyor. Burası havuza çevriliyor ve burada balık üretimi yapılıyor arkadaşlar. Dam, dalyan Ege bölgesindeki geçici yerleşmelere örnektir. Arkadaşlar Oba Akdeniz bölgesinde. Oba deyince anahtar kelimemiz çadır. Evet, yerleşim burada çadırdadır. Burası Torosların bulunduğu yerdir. Ve burada gene küçükbaş hayvancılık, kıl keçisi hayvancılığı yapılıyor daha çok. Oba dediğimizde çadır, Toroslar, kıl keçisi hayvancılığı aklımıza gelmeli. Geldim ağıl. Ağıl dediğim, evet İç Anadolu bölgesinde de var. Ama Doğu Anadolu bölgesinde de var ağıl arkadaşlar. Bu etrafı çitle çevrili, üstü açık yapılan hayvancılığın adıdır.
Gene burada küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Dedik ki Dam Ege, Dalyan Ege, Akdeniz bölgesinde çadır hayatı, Toroslar, kıl keçisi hayvancılığı, Oba, İç Anadolu bölgesinde ve bazen Doğu Anadolu bölgesinde de görülüyor ağıl. Farkı etrafı çitlerle çevrili, üstü açık yapılan hayvancılık. Bu yerleşim birimine ağıl adını verdik. Geldim buna benzer kom. Kom en çok Doğu Anadolu bölgesindedir. Evet arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesinde yapılan küçükbaş hayvancılıktır. Her bir de şunu söylemek gerekiyor. Hani biz KÖYALTI yerleşmelerini geçici ve sürekli yerleşmeler olmak üzere ikiye ayırdık ya. Geçici yerleşmelerde daha çok hayvancılık yapılıyor. Gördüğünüz gibi dam, ağıl, oba, kom, dalyan. Sürekli yerleşmeler, sürekli ikamet edilen yerler tarımla uğraşılır. Zaten yerleşik hayatta tarımla başlamamış mıydı arkadaşlar? Geldim yaylalar. Yayla da geçici yerleşmelerdir. Ben Doğu Karadeniz'i, Doğu Anadolu bölgesini vermiştim evet arkadaşlar. Ama bu yükseltinin olduğu her yerde olur. Yani bizim Akdeniz bölgesinde de yaylacılık faaliyeti vardır. Ama en çok Karadeniz, Doğu Anadolu gibi bölgelerde vardır. Gene buralarda da arkadaşlar hayvancılık yapılıyor. Ama şöyle ayırabiliriz. Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık olarak yaylalar kullanılır. Karadeniz bölgesinde yaylalar daha çok turistik amaçlı gidilen yerlerdir. Akdeniz bölgesinde de yaylalar vardır. Akdeniz bölgesinde yazın sıcağından kurtulmak için, yani sayfiye amaçlı olarak, serinlemek amaçlı çıkılır yaylalara arkadaşlar. Yani yaylalar yükseltinin olduğu Akdeniz'de de, Doğu Anadolu bölgesinde de, Karadeniz bölgesinde de vardır diyoruz. Bunlar geçici yerleşmelerdir. Geldik sürekli yerleşmelere. Sürekli yerleşmelerden mezra. Tarım için daha çok kullanılır demiştik arkadaşlar sürekli yerleşim yerleri. Mezra, evet Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde yaygındır. Tarım yapıldığı KÖYALTI yerleşmeleri içine giriyor. Geldim mahalle. Mahalle ve divan deyince aklımıza Karadeniz bölgesi gelecek. Ama bizim bildiğimiz mahalle değil arkadaşlar bu. Buradaki mahalle 3-4 evden oluşan yerleşmeler. 3-4 ev diyoruz. 3-4 evden oluşan yerleşmelere Karadeniz bölgesinde mahalle diyoruz ve burada temel geçim kaynağı gene tarımdır. Birkaç tane Mahallenin birleşmesiyle divan oluşuyor. Ve divan da en çok nerede var derse diyeceksiniz ki Batı Karadeniz'de var. Arkadaşlar, bir de çiftlik var. Ben haritamda göstermemişim çiftliği. Çiftlik düzlüğün olduğu her yerde var. Mesela hanımın çiftliği var değil mi? Adana çevresinde. Marmara bölgesinde çiftlik yerleşmeleri. İç Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde. Yani çiftliğin olabilmesi için düz bir yer arayacaksınız. Türkiye'de KÖYALTI yerleşmeleri bunlardır.